Revitdaşlar, bu videomuzda proje parametreleri, paylaşılan parametreler ve evrensel parametreleri birazcık daha anlatmak istiyorum. Tabi bu Türkçeleştirdiğim deyimler aslında Project Parameters, Shared Parameters ve Global Parameters şeklinde almak lazım. İngilizcelerini de bir şekilde öğrenmek lazım. Şimdi bu parametreler projeye özgü olabilecek, paylaşılabilecek veya evrensel olabilecek değerlerdir. Tamam. Bütün bu parametreleri Manage altında, yani yönet sekmesinde ayarlar, Settings bölümünde görebiliyoruz. Project Parameters, Share Parameters ve Global Parameters. Şimdi bunları şöyle bir inceleme yapmak istersek, bütün parametreler user defined parametrelerdir. Yani kullanıcı tanımlı parametrelerdir. Bu proje parametreleri, paylaşılan parametreler ve evrensel parametreler de hepsi kullanıcı tanımlıdır. Proje parametreleri sadece projede kalır. Exist only in project diyoruz buna. Buna mukabil paylaşılan parametreler hem projede hem family içinde muhtelif projelerde kullanılabilir. Global parametreler de aslında evrensel parametre olarak tercüme ediyoruz ama raporlama parametreleri olarak genelde kullanılıyor ve sadece projede kalıyor bunlar. Only in project diye düşünüyoruz. Bunlar şu evrensel parametreler gariban parametrelerdi. Yani proje parametreleri işte shared parameters ki shared parameters yapmak için, yani paylaşılan parametre bir text dosyasında yer alıyor ve proje parametresi veya nesne, yani family dediğimiz parametreler olarak oluşturuluyor.
Ama bu global gariban parametresi <laughs> diyeyim ben buna. Sadece raporlama parametresi olarak yer alıyor. Bunlar da genelde Global Parameters'ta tablo yani schedule, quantity yani metraj yapma konusunda çok ümit veren bir durumda değil. Çünkü sadece proje içinde kalıyor. Çok özel ileri yöntemlerle bunları tablo ve metraj yapmak mümkündür. Onu da Python bilgisi ve Dynamo bilgisiyle çözebilirsiniz ancak ki zor bir olaydır. Buna mukabil share parametreler hem schedule yani tablo ve metraj yapılabilir hem de etiket parametresi olarak kullanılır. Buna mukabil proje parametrelerinde tablo metraj yapılabilmesine rağmen, schedule olabilmesine rağmen etiket parametresi olarak kullanılamamakta proje parametreleri. Global parameters, onlar da kesinlikle not used in tag diyoruz. Etiket parametresi olarak kullanılmıyor. Şimdi tüm parametreleri yönet sekmesinden ulaşıyor idik. Bunlar bir parameters.rvt adlı bir dosyada yer alır. Her zaman için bu dosyayı siz takip edebilirsiniz. Dosya Revit'in yüklenmesiyle birlikte gelen temel örnek dosyalarıdır ve hepimize tanıdık gelecektir. Mesela biz şu projede bir sürü şey çalıştık. Ne bileyim ben, ana yatak odası, küçük yatak odası, işte salon, yemek odası vesaire böyle gidiyor bizim çalışmalarımız. Şurada gördüğümüz çalışmalar. Şayet Project Parameters'ı açarsak buradaki çalışmada default olarak gelen bizim project parametrelerde occupant diye bir değer vardır. Onun dışında başka bir değer yoktur. Eğer yeni bir parametre yaratmak istiyorsanız Buradan şu sekmeye tıklayarak yeni bir parametre açıyorsunuz. Bu açılan pencerede. Burada da gördüğümüz ve daha önce anlattığımız gibi yaratmak istediğimiz parametre project parameter can appear in schedules and not in text der. Yani sembollerde kullanamıyoruz ama schedule'larda kullanabiliyoruz. Veya share parameter olarak seçersiniz. Buna isim verirsiniz. Eğer bu parametrenin type parametresi olmasını istiyorsanız ki type parametreleri bu yani mesela söz konusu olan şey nesne ise bütün nesnelerde type parametresini değiştirdiğinizde hepsi otomatik olarak değişir. Ama instance seçerseniz instance parametreler bireyseldir. Hangi nesne veya sistem parametresinde çalışıyorsanız sadece o case, yani o durum için geçerli değişiklikler olacaktır. Disiplin dediğimiz olay common, electric energy, HVAC, infrastructure, piping, structure gibi böyle bir takım disiplinler var. Mimari, inşaat, işte betonarme adını siz getirin, havalandırma vesaire. Ama biz genelde common kullanıyoruz. Type of parameter pek çok ölçü birimi içerir. Mesela veya text şeyi içerir, tipi içerir. Type olabilir, integer, açı, alan, işte metrekare maliyeti, mesafe, uzunluk vesaire vesaire böyle giden bir listedir. Eğer siz bunu text olarak tutmak istiyorsanız text olarak seçersiniz. Yok ne bileyim uzunluk istiyorsanız uzunluk seçersiniz. Başka bir birim istiyorsanız orada başka bir şeyi seçersiniz. Mesela multi-line text genelde çok kullandığımız bir şeydir. Farz edin text olarak seçtiniz. Bu da hangisinin altında gruplanacağını belirten group parameter under seçeneğidir. Yani neyin altında topluyorsunuz bu parametreleri? Eğer text seçtiysek ya text altında toplarsınız ya other altında toplarsınız veya canınız ne istiyorsa o grup parametresinin altında toplayabilirsiniz. Mesela hani data altında toplayabilirsiniz veya dimensions altında vesaire. Yani bu tamamen sizin seçeneğinize kalmış bir olaydır.
Burada da values are aligned per group type, yani grup tipine göre align edilir, değerler hizalanır. Veya values can vary by group instance, yani gruplandırdığınız instance parametreleri de değerler değişebilir. Bu seçeneği de kullanabilirsiniz. Tabi bunlardan çok daha önemlisi de sizin atacağınız project parameter veya share parameter'ın kategorisini belirlemenizdir. Mesela title block'la ilgili bir şey yapıyorsanız birkaç şey seçebilirsiniz. Mesela sheet seçebilirsiniz veya project information var mı burada? Evet, project information, bu ikisini kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoyu bu title sheets konusunda yapmayı planlıyorum. Dolayısıyla yarattığınız parametrenin kategorilerini buradan seçiyorsunuz ve ondan sonra isim verdikten sonra parametrenizi yaratmış oluyorsunuz. Share parametresine gelirsek burada da şu anda hiçbir şey görmüyoruz. Çünkü bizim share parameter'lar uzantısı TXT olan bir dosyada, normal bir metin dosyasında saklanmaktadır ve ODBC gibi işte ne derler ona, ODBC veri tabanı diyebiliriz. O şekilde saklanmaktadır. Eğer sizin oluşturduğunuz bir dosya yoksa, ki bakıyoruz. Mesela ben burada ders şöyle numarada bir share parametre dosyası yaratmışım. Ya ondan ilerlersiniz veyahut da create diyerek yeni bir dosya yaratarak ilerleyebilirsiniz. Unutmayalım ki share parametreleri şurada gördüğümüz gibi birden çok proje ve nesnede, yani family'de kullanılabilir. Paylaşılan parametreler text dosyasında yer alıyor dedik. O yüzden bu share parametresi bizim için hayati önem taşıyan bir dosyadır. Eğer pek çok proje üzerinde çalışıyorsanız ve her projede ayrı ayrı share parametresi yaratmak istemiyorsanız kendinize bir dosya yaratın. Ondan sonra bu dosyayla devamlı çalışmayı tercih edin. İşte bilgisayarınızda nerede sakladığınıza bağlı olarak buradan seçip o dosya üstünde gidebilir veya yeni dosyayla gazlayabilirsiniz. Burada da parametre grup. Şu anda hiçbir parametre grup yok. Yeni bir grup yaratmak için buradan gidiyoruz. Buraya bir isim verip gazlıyoruz. Eğer bu yeni grubu yarattınız, atıyorum grup 1, ondan sonra burada sadece bizim tek seçeneğimiz çıkıyor. G1 grubu. Eğer birden fazla yarattıysanız onları seçebiliyorsunuz. Onlar adlandırılabiliyor veya silinebiliyor. Daha sonra parametre yaratmaya geliyorsunuz. Parametre yaratırken de işte buraya bir isim veriyorsunuz. Disiplinini seçiyorsunuz ki biz genelde common kullanıyoruz. Type of parameter'da biraz önce anlattığım gibi işte ne olacaksa parametrenin birim şeyi, seçeneği, type'ı, onu seçiyorsunuz. Eğer integer mesela kullanacaksınız, bunu buradan tayin ediyorsunuz. Yok text veya multiline text kullanacaksanız onları belirtiyorsunuz. Para birimi kullanacaksanız para birimi vesaire seçenekleriniz oluyor. Tooltip'te de burada bir tarif yapabiliyorsunuz. Yani 250 karaktere kadar bu parametrenin açıklamasını buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Share parameters'ın girişi de bu şekilde sağlanmış oluyor. <clears throat> Global parametreleri de mesela burada bir takım değerler vardır. Mesela sizin binanız işte konik bir bina olsun veya piramite benzeyen bir bina olsun. Cephede de giydirme cephe yapıyorsanız belli açılarınız vardır. O açıları veya şeyleri, dönüşleri buradan işte formüller aracılığıyla veya değerler aracılığıyla belirleme şansına sahipsiniz. Bu global parametrelerde global parametreler proje bazında kalır. Bir dosyadan bir dosyaya transfer edilmesi nerede bakıyoruz? Şuradan. <clears throat> Parametrelere aktarabiliyorsunuz ama aynı proje altında, sadece aynı proje altında kalmak kaydıyla bunları <clears throat> bir projeden bir başka projeye aktarmakta olmuyor veya bu parametre tabiri caizse sadece projede kullanılıyor. Bu konuları bir şekilde hafızamızda tutmakta fayda görüyorum.
Dikkatinizi çekmiştir. Global Parameters diğer proje parametreleri veya share parametrelerdekinin avantajlarını size sağlamamaktadır. Yani işte kategori seçmek konusunda ne bileyim şu diğer şuralarda bahsettiğim konularda o kadar esnek bir parametre değil. O yüzden gariban parametresi diyorum ben buna. Fakat işimizi bazen çok kolaylaştıran parametreleri buradan sağlayabilmekteyiz. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi işte nesnelerin birbirinden olan mesafeleri, koridor işte genişlikleri, pencere tiplerinin birbirinden olan mesafeleri veya kayıtların işte kasaya olan mesafeleri vesaire, yani bu sizin tamamen hayal gücünüze bağlı olarak nesneler birbiri içine gömülü olan nesneler, yani family'ler, işte diğer sistem family'leriyle olan şeyleri, bağlantıları tamamen global parametreleriyle ayarlanabiliyor ama unutmuyoruz ki bunlar sadece proje içinde kalıyorlar. Bu ayarlar panelinde yer alan parametrelerin belirlenmesi ve toptan olarak bu parametrelerin tamamı Revit'in nasıl işlediğini belirler. Bu yüzden parametreler çok çok önemlidir. Share parametreleri nasıl ki bir harici dosyada saklanıyor, Revit'te saklanmıyor, bir text dosyasında saklanıyor. Bir share parameter dosyasını projeye getirdiğinizde mutlaka ve mutlaka projede şu proje parametreleriyle bu share parametreleri birbirine associate etmeniz ve ilişkilendirmeniz gerekmektedir. Dolayısıyla bu konuda birazcık sizin vaktinizi alacak bir çaba olacaktır. Global parametreler daha özel, kendi ayarları olan ve belirli projelere özgü değerler, formüller ve benzeri parametreleri taşıyan bir parametre grubu olmasına rağmen share parametreleri her projeye taşıyabiliyoruz ve o projelerin içinde proje parametrelerine bağlayarak rahatlıkla işimizi kolaylaştırıyoruz. Revit'taşlar.